Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var.
Her şey burada.
Konumuz Aleyna Tilki. Yine Yetenek Sizsiniz'de tanınıp önüne büyük insanların basamak olduğu bir kişi. Başarılı bir aranjörle şarkı yaparak ülkede büyük bir üne sahip oldu. Bir de aranjörle aşk yaşıyorlarmış, oraya sonra geleceğim. Buraya kadar her şey normal. Fakat onu diğerlerinden ayıran en büyük özelliği
Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var. Fanlarım var, fanlarım var. Birinci sınıfta da fanlarım var.
fanları var, onun fanları var.
Hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
Ne?
Beni hep seviyorlardı.
Onu hep seviyorlardı. Birinci sınıfta bile okulun en popüler kızıydı mesela.
Ben birinci sınıfta da okulun en popüler çocuğuydum mesela.
Ekrana bakamıyorum.
Ve ben sokağa çıktığımda semtim herkes beni Aleyna geçiyor diye parmakla gösterirdi.
Aleyna geçiyor, Aleyna geçiyor, Aleyna geçiyor, Aleyna geçiyor. Hepimiz Aleyna'nın takıntılı fanlarıyız.
Ben hep ünlü bir çocuktum, neden bilmiyorum ama. Hep popüler bir çocuktum yani. Hep böyle parmakla gösterilen bir çocuktum.
Anasının karnında bile spot ışıkları var.
Gittiğim geldiğim yer belli.
Geldiğin yer belli ama gittiğin yer belli değil.
Beni severlerdi ve hep benim takıntılı fanlarım vardı birinci sınıftan beri.
İnsanlar sadece sayılardan ibaret.
Şimdi sayıları arttığı için de hayatımda değişen bir şey olduğunu iddia edemeyiz. Sadece sayılar artıyor. Ben hep ünlü bir çocuktum, neden bilmiyorum.
Ya bir çocuk nasıl popüler olur ya? Hani hepimiz küçükken herkes tarafından biliniyorduk. Herkes çocukları sever, herkes çocukları önemser. Diğer insanlara göre daha çok ilgi çeker. Yani seni diğer çocuklardan özel kılan ne? Neden kendini bu yönünle abartıyorsun? Yani kendisinde olan basit şeyleri sanki çok büyük şeylermiş gibi gösteriyor ve kendi üstün bir varlık olarak sayıyor. İşte insanlar sayılardan ibaret. Benim takıntılı fanlarım vardı. Ben küçükken de böyleydim. Hep böyleydim. İşte nasıl bir egoysa anlamadım yani. Kız dünyaya zaten harika bir şey olarak gelmiş. Hepimiz doğarız falan böyle sıfırız. Kız doğuştan sanatçı.
Ben 16 yıldır klip çekiyorum, siz bilmiyorsunuz.
%100 yetenek. Ya bak şimdi anlıyorum. Yetenek önemli bir şey falan filan da. Yani kusura bakmayın da şimdi affedersin. Benim çocuk yapmamla eşdeğer bir yetenek yani. Allah'ın verdiği bir ses sonuçta. Allah'ın bana verdiği bir organla çocuk yapabiliyorsa onun da verdiği bir organla şarkı söyleyebilir değil mi? Bu çok normal gelen bir şey bana. Şimdi diyeceksiniz ki garip bir kıyaslama oldu. Şöyle düşünün. Bana göre sanat gerçekten üstünde çalışıp uzun süre başarılar ürettiğiniz, böyle kendinizi zorladığınız ve başardığınız bir şeydir, tamam mı? Yani öyle basit bir yetenek, Allah vergisi, işte çıktım şarkı söylüyorum. Bu çok basit bir şey. İşte 16 yaşındaki birinin bu kadar büyümesi bence çok ilginç bir olay. Yani 16 yaşındaki bir kız daha dünyadan haberi yok. İnsanları sadece rakamlardan ibaret olarak görüyor ve şu an bütün Türkiye bunu abarttı. 90 milyon izlenme aldı sanırım. Bokunu çıkarttınız kardeşim. Kızlar dünyaya geldiğinde ne olacağını biliyormuş ya.
Kendim böyle dünya starı hayal ediyorum, koltuklara çıkıyorum, ellerimi seyircilere uzatıyorum, kanepeden kanepeye atlıyorum.
3 yaşındasın.
İşte yetenek. Aman tanrım. <laughs> Maalesef bizde yetenek yok. Onu bunu bırakın da. Bu kızda sizce güzel olan ne var? Bak ben size söyleyeyim. Birincisi yüzü, ikincisi sesi. Başka hiçbir bok yok. Ve bu dünya üzerinde birçok kişide olan bir şey. Neden Aleyna'yı bu kadar abarttı? Neden Aleyna bu kadar önemli? Bak size söyleyeyim. Neden Aleyna bu kadar önemli biliyor musun? Aleyna gerçek bir karaktersiz. Yaşına veriyorum. Hani küçük bir kız. O yaşta söyledikleri normal. Aslında normal değil de yani söylerse o yaşta söyleyebilir yani. Ancak bir çocuk kafasıyla söyleyebilir. Ancak ben onun büyüdüğünde de aynı kafada kalacağını düşünüyorum. Çünkü ailesi onu o şekilde büyütmüş. Hani ailesi onu Aleyna Tanrı ve diğer insanlar gibi. Hani Aleyna süper, özel ve diğer insanlar varmış gibi. Yani kızın kafasına resmen bunu aşılamışlar. Kız da kendine tamamen her gün bunu söylüyor. Kendini hep öyle görecek. Eğer siz de bunu böyle abartırsanız, böyle salak bir insanı bu kadar önemserseniz yarın öbür gün, örnek vermek istemiyorum, şimdi çok kötü karakterlerden biri olacak yani. Ama inanıyorum ki insanlar onun bu yaptığı hareketleri, bu konuşmalarını beğenmedi. Zaten şu anda bütün herkes Aleyna'yı şu anda olumsuz olarak eleştiriyor. Yani bana kalırsa Aleyna sıçtı. Gerçek sanatçı nedir biliyor musun? Come with me. Hail Mary nigga run quick see. What will we do have it now? Do you wanna ride or die? La da da la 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 la. İyi motherfucker. Gerçek yetenek Tupac'tır. Gerçek sanatçı Tupac'tır adamım, anlıyor musun? 16 yaşında kendini bilmez, sadece güzel olan bir kız değil. Dünya üzerinde birçok sanatçı var. Neden 16 yaşında dahi dünyadan haberi olmayan birine sanatçı damgası vurabildiniz? Yaptığınız gerçekten ayıp. Birçok sanatçıya hakaret bu. Neyse, Perşembe günü de ilginç bir video gelecek. Gülmeme challenge yaptım arkadaşlar. Bugüne kadar yapmadığım bir şey biliyorsunuz. Bundan sonra videoları arttıracağım. Haftada 2 video minimum getirmeye çalışacağım. Çünkü artık YouTube'a daha fazla el atmayı planlıyorum. Daha fazla iş yapmayı planlıyorum. Tabii ki de izlenmeler çok az gelince insanın morali bozuluyor ama yine de daha fazla video üreteceğim. Daha fazla iş yapacağım. Şu anda bunu istiyorum fakat tabii ki de bir sürü durumlar var. Durumlara göre değişecek her şey. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Bir like atsanız çok iyi geçecek yani. Saygılar diliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Come with me. Hail Mary nigga run quick see. What we do have it now. Do you wanna ride or die? La da da la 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 la.